F bir Haberler'den herkese merhabalar. Bahreyn'de sezon öncesi testleri başladı. İlk gün takımlar hakkında birçok bilgi öğrendik. Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Başlayalım. Mercedes V on beşten ilk günde memnun kalmış gözüküyor. Takım hibrit sistemdeki sorun nedeniyle neredeyse bir saat kaybetse de aerodinamik olarak şu anda memnun gözüküyor. Sky Sports'un haberine göre takım V on dörde göre aracı çok daha iyi anlıyor. Geçtiğimiz sezon Mercedes'in en büyük sorunlarından biri aracı anlamakta çok zorlanmalarıydı. Russell'dan gelen ilk geri bildirime göre araç şu anda iyi durumdaymış. Bu arada sosyal medyada çok konuşulan bir hava girişi konusuna açıklık getirelim. Takım hava sıcaklığının yüksek olduğu pistlerde kokpiti serinletmek için aracın ön kısmına hava girişi boşluğu bırakmış. Geçtiğimiz sezon Katar'da sürücüler sıcak havada oldukça zorlu anlar yaşamıştı. Takımlar da bu konuda çalışmaya başlamış. Bu arada Mercedes baş tasarımcısı John Owen da bir açıklama yaptı. Owen takımın aerodinamik ekibine şapka çıkardığını söyledi. Henüz tabii ki erken ama Mercedes sezona gerçekten olumlu bir havayla başlamış durumda. Scuderia Ferrari testlerin ilk gününde aracı tanımaya çalıştı. Ferrari aerodinamik verimlilik için de birçok test yaptı. Sürücülerden gelen ilk bildirim geçen sezona göre aracın sürülebilirlik açısından çok daha iyi duruma geldiği yönünde. Takım süspansiyonlar üzerinde de özellikle sabah seansında bazı testler yaptı. Ferrari mühendisleri yarış temposunda geçen sezona göre daha az lastik yediklerini düşünüyor. Ancak tüm bu olumlu havanın yanı sıra hem Leclerc hem de Sainz zaman zaman önden kayma sorunu yaşadılar. Takım motor kapağı konusunda da bir kararsızlık yaşıyor. Çekim günü iki farklı motor kapağı deneyen takım Bahreyn'de üçüncü farklı tasarımı deniyor. Takım Bahreyn yarış hafta sonunda bambaşka bir motor kapağı ile de gelebilir. Son şampiyon Red Bull herkesi şaşırtan lansmanın ardından şaşırtmaya devam ediyor. Takım gerçekten de sidepod girişlerinde çok farklı bir yöne gitmiş. Tüm bu değişimlere rağmen Red Bull ilk gün gerçekten çok hızlı gözüktü. Red Bull Halo'nun yan tarafına da beklemediğimiz bir hava girişi açtı. Diğer takımlar tarafından da bu çözüm kesinlikle incelenecektir. Ancak Red Bull için testlerin devamını görmeden konuşmak biraz zor olacak. Çünkü takım testlerin her gününe güncelleme getirmeye devam edecek. Bu noktada bir yorum yapmak gerekirse takım yine sezona en hızlı araç olarak başlayacak gibi duruyor. Fakat bu sefer sezon içerisinde diğer takımlar Red Bull'a biraz daha fazla yaklaşabilirler.
Adrian Newey neden geçen seneki tasarımı değiştirdiklerine dair de bir açıklama yaptı. Newey diğer araçların araçlarını kopyalayacaklarını bildiklerini ve aracı geliştirmeye odaklansalar da savunmasız kalacaklarını söyledi. Yani o tasarımla bir noktada yakalanacaklarını ancak kendilerine yeni bir yol çizmeye karar verdiklerini söyledi. Alpine tarafında takımın zaten çok yüksek bir beklentisi yok. Alpine sezon içerisinde getirecekleri güncellemeleriyle hızlanmayı planlıyor. Geçtiğimiz sezona benzer bir durum görebiliriz. Sezona yavaş başlayan Alpine sezon ortasından itibaren beşinci ya da altıncı takım olarak sezonu tamamlayabilir. Stake testlerin ilk gününden memnun ayrılan takımlardan biri. Kemal Şengül'ün haberine göre Stake'in pist üzerindeki verileriyle simülatör verileri şu anda uyuşuyor. Takım geçen sezondan daha iyi bir araç yaptıklarından emin ama ne kadar iyi oldukları konusunda henüz tam olarak bir fikre sahip değil. Testler ilerledikçe Stake hakkında daha doğru, daha sağlam bilgilere sahip olacağız. Aston Martin geçtiğimiz sezonki gibi testlerin yıldızı olmaya devam ediyor. Mike Krack yaptığı açıklamada sabah seansında istedikleri çalışmaları yaptıklarını ve Fernando Alonso'nun aracı oldukça beğendiğini söyledi. Fernando Alonso araçtan indikten sonra araç için iyi, çok iyi demiş. Takım geçtiğimiz sezonki tasarım hatalarından ders çıkardıklarını daha önce söylemişti. Yine sezona iyi bir yerde başlayacaklar gibi duruyor. Ancak sezon içerisindeki gelişimleri gerçekten çok kritik olacak. Williams biraz sorunlu bir günü geride bıraktı. Sabah seansında Alex Albon'un aracı durdu ve Alex Albon yolda kaldı. Ardından sarı bayraklar ile pistten çıkarıldı. Şimdilik gelen bilgilere göre araçta ya da motorda ciddi bir sorun yok. Ancak Logan Sargeant da bazı sorunlar yaşadı. Dayanıklılık olarak Williams şu anda sorunlar yaşıyor. Pek de istedikleri gibi bir günü geçiremediler. Mclaren ilk günü aracı tanımaya çalışarak geçirdi. Takım bazı anlarda garajda gerçekten çok uzun süre kaldı. Kemal Şengül'ün haberine göre takım bir sorun yaşamamış ancak yapılan ayar değişiklikleri çok vakitlerini almış. Açıkçası takım biraz elindekini saklıyor gibi duruyor. Testin bazı bölümlerinde çok sert esen rüzgara rağmen aracın dengesi fazla bozulmamıştı. Yani Mclaren için işler iyi gidiyor gibi. Haas sezona en geride başlayacaklarını zaten en başından kabul etti. Takım aracı anlayıp sezon içerisinde gelişmeye amaçlıyor. Bunun yanında da lastik yönetimini çok daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyorlar. Sezonun en çok tartışılacak takımı Visa Cash App R B iyi bir günü geride bıraktı. Takım ciddi anlamda geçen seneki Red Bull aracından parça almış durumda. altıncı sıra içinde gerçekten çok ciddi bir aday olarak gözüküyorlar. Hatta araç kurulumunu iyi yaptıkları bir pistte ciddi anlamda puanlar kazanabilecek noktaya da gelebilirler.
Testlerin ilk gününün özeti bu şekildeydi. Sizlere tur sürelerini aktarmadık. Çünkü testin ilk günündeki sürelerin çok fazla bir önemi yok. Fakat yine de sizler için ekrana getiriyoruz. Max Verstappen açık ara farkla ilk günü lider tamamladı. Testlerin son gününün ardından süreler için biraz daha detaylı konuşacağız. Siz testler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.